Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Bu görüntüler İran'ın başkenti Tahran'dan. Yüzlerce İranlı, İran'ın İsrail'e karşı cevap niteliğindeki hava saldırısının ardından sokaklara döküldü, saldırıyı kutladı. Bir araya gelen İranlılar bir sonraki tokat daha sert olacak başlığı atarak yırtılmış bir İsrail bayrağı resmedilen bir afişi duvara astı. Afişte İran'ın İsrail'e karşı başlattığı füze ve İHA'lar resmedildi. Filistin meydanında bir araya gelen İranlılar ellerindeki İran bayraklarıyla İsrail ve Netanyahu aleyhinde slogan attı, İran'a destek için gösteriler düzenledi. İran'ın İsrail'e yönelik saldırısının ardından 6 aydır İsrail tarafından bombalanan Gazze'de de sevinç gösterileri yapıldı. Bir araya gelen yüzlerce Gazze'li, İran tarafından İsrail topraklarına düşen füzeleri kayda aldı, tekbir getirdi.